Selam gençler. Şimdi biraz daha e, karmaşık bir parçamız var. Front plane'den başlayalım şeye, çizime. Şöyle bir rectangle çizeceğiz. altmış yedi yirmi beşe otuz beş olacak. otuz beş olacak. Ve ortada e, bir tane daire ve onun etrafında konumlanmış bir e, dikdörtgen olacak. Ve bunun ölçülerini vereceğiz şimdi hemen. yirmi yedi, on buçuk ve dört olmak üzere üç ölçümüz var. on buçuk, yirmi yedi, dört. yirmi yedi ve dört burası. Ee, şimdi şuradan bir e, simetrik ilişkisi verelim. Evet. Bunu bir on milimetre kadar e, kütle halinde çıkaracağız. Çıkardık. İlk aşama buydu. Şimdi şuradan bir şey açalım veya şuradan bir sketch açalım. Öncelikle şu ikisini convert diyeceğiz. Yani çevireceğiz. Ondan sonra yirmi ve otuz olarak iki ölçü girmemiz gerekiyor. Bunları da şöyle girelim. Pam. otuz burası. yirmi de burası. Simetrik dedik. Ve bunu yirmi milimetre kadar çıkaracağız şimdi. Şuraya doğru. Evet. Şuradan da metrik dört <clears throat> tam ortasına metrik dört yerleştireceğiz. Metrik dört birinci counterbore yani. Ve bunun tam ortasına denk gelecek şekilde şöyle yatayda hizalı, burası da dikeyde hizalı. Tamamdır.
Çok mecbur olmamakla beraber üç milimetrelik bir fillet vereceğiz. üç dedik, şuraları dedik. Yani şu an aslında daha kolay bunu seçme yol-, yolları var ama şu an görünmüyor maalesef. Onu ayarlayamadım. Ee, ekran kayıt programına çok hakim değilim. Yeni bir program kullanmaya başladım. Yukarıda, e, bir takım e, filigranlar falan yok. Orada anlamışsınızdır. Şimdi bu noktada şunun arkasına dönüp, yani şu yapıyı nereye kurguladıysanız, yani nereye yaptıysanız onun tam arkasına gelip orada bir sketch açıp ondan sonra iki tane daire çizeceğiz. Bunlardan biri otuz bir milimetre çapında olacak ki buraya motor gelecek. Onu anlamışsınızdır herhalde. Yatayda hizalı olacaklar veya bir tane yatay centerline çizgisiyle de gösterebilirsiniz. Bunu dört milimetre offsetleyeceğiz ve şöyle bir kesme operasyonu yapacağız burada. Bu ikisi, pardon, şu ikisi kolineerdir diyeceğiz. Hatta bunu hemen uğraşmadan mirrorlayalım. Yani aynalayalım aşağıya doğru. Ee, evet, buraya kadar geldik. Şimdi bir otuz iki milimetrelik şu ölçümüz eksik. otuz ikiyi tamamlayalım. Aslında niye konuşuyorum ya? Ee, düşündüğün zaman spiker gibi filanım yani. Spikerler konuşur ya, konuş derler konuşurlar. Çok da konuşmama gerek yokmuş gibi geliyor bazen. Neyse. Şimdi o da yatay. altmış beş milimetrelik bir extrude vereceğiz buraya. Yalnız şöyle bir şey var. Ee, onu yani derste böyle yapmadık aslında. Aslında. Kenarını filan sağını solunu kestik. Şuraları işte şey yaptık. Ee, yekpare çıkardık filan. Ya bu tür farklar o, e, var, evet. Ee, ama bu nasıl desem, hani yaptıktan sonra montajda sürekli düzelte düzelte bulduğum bir form. En son haline gelmiş bir formdu. Ee, yani neden burada gereksiz bir takım <laughs> işlemler yapıyoruz diyorsanız, e, gayet haklısınız. Ha, bu arada mesela şunu sonradan koymuştum. Şu aklıma geldi, onu hallederim. Buradan öyle bir iki çizgi olsun ki merkeze giden bu çizgiler bir kere şurada simetrik olsun noktaları.
Ee, bir dakika yalnız. Tam tanımlı olmaması gerekiyordu. Buranın kırk beş mi altmış milimetre falan, altmış derece olması lazımdı diye hatırlıyorum. Bir dakika. Evet, seksen milimetre ama seksen derece olması gerekiyor buranın. Ee, hoş yani doksan derece olsa da bir sorun çıkacağını sanmıyorum. O yüzden şöyle doksan derece yapalım burayı. Şimdi eğer bunun farklı şekilde hareket etmesini istemiyor iseniz, değiştirecek iseniz bunu collinear yapmakla mükellef isiniz dedik. Ee, bir yandan da şey var, on beş milimetre mesela buraya gelecek burası. Yani şu yüzeyi taşımayı göstermiş olalım hem de. Direct Editing diye bir yer var. Yine burada sağ tıkladığınızda Direct Editing, yani doğrudan müdahale araçlarını görebiliyorsunuz. Move Face, yüzeyi oynat. on beş milimetre oynat dersek o yüzeyi seçip on beş offset, e, fonksiyonundayken uzat dersek bu şekilde uzatacaktır burayı. Ee, şimdi diyeceksiniz ki hocam kalkıp bunu değiştirseydik işte şurayı. Ama bir şey hatırlatırım ya, altmış yedi nokta yirmi beşe on beş ekleseydik. Bir şey hatırlatırım size. Buradaki Boss Extrude'u değil, pardon. Nerede o? Heh, şuradaki Boss Extrude'un uzaklığını buradan aldık. Yani bir on beş daha koyman lazımdı üstüne o yüzden. Yani, e, iki farklı yerde müdahale etmek gerekiyordu. Halbuki o iki müdahaleyi tek müdahaleye indirdik burada. Böyle bir avantajı oldu. Evet, şurada bir tane daha sketch açalım. Ve burada pardon, ikisinin birbirine işte aynı merkezde, eş merkezli olmaları gerekiyor. Ee, yedi, bir dakika, sekiz mi mesela? Tamam, buranın sekiz olması gerekiyor. yedi olan şurası. Bir de yirmi bir gibi bir ölçümüz var. Şöyle yirmi bir. Bu da şimdi bu dış ölçü gibi duruyor yedi ama pardon iç ölçü gibi duruyor ama aslında iç ölçü beş buçuk olduğu için hemen yer değiştirecek bunlar. Boom.
Güzel. Şimdi bunu bir e, Boss Extrude'a tabi tutalım. iki buçuk milimetre kadar çıkacağız buradan. Çıkalım. iki buçuk Enter. Güzel. Şimdi şuraları işte filletleyebiliriz falan ama yani pah kıralım. Biraz radius verelim. iki milimetrelik. Yani aslında an itibariyle e, montaja hazır bir parça bu. Yani en fazla şuraları falan belki e, ne yapabilirsiniz? Şuraları işte biraz radius verebilirsiniz. Yani dur, hmm, isteğinize kalmış. Yani burası mecbur olan bir yer değil. Montajı pek etkileyecek bir yer değil. Yani daha doğrusu şu raddede etkilemez ama e, daha farklı bir, daha e, büyük bir ölçü verirseniz buraya, daha yüksek rakamlı iki değil de işte atıyorum on beş falan verirseniz o zaman etkileyebilir. Çünkü buraya bir sac gelecek. Yani motor, motorun üzerine sac, işte buradan boru geliyor. İşte boruyu şuradan vida salıp işte sabitleme yeri var filan. E, alengirli kısım. Bir de e, bilin iki bin on altı sürümünden sonra ortaya çıkan şöyle bir thread diye bir şey var burada. Hole Wizard'ın altında. Diş çekme yani. Bunu bilin ki böyle bir diş çekme şeysi var. E, komutu var. Yani burada basıyorsunuz şuna. Daireye. İşte neymiş? E, up to selection diyelim. Şuraya kadar diyelim. İşte şey yaptı. Diş çekmiş oluyor. Şimdi bakalım cut thread yiyor mu? Yemiyorsa çünkü şöyle diyeceğiz. Extrude thread. Yani burada iki farklı yöntem var. Yani şöyle ki şimdi beş buçuk milimetre burası. Bu da metrik dört. Yani şimdi dişleri nasıl çekeceğini söylüyor sana. Şimdi içeriden malzeme çıkararak çekecekse cut thread. Eğer içeriden malzeme arttırarak, yani boşluktan daha ufak olsaydı benim yapmak istediğim diş, o zaman extrude thread demem gerekiyordu. Burada cut, cut benim işimi görüyor. Ee, ama şurada böyle bir kesilme istemiyor iseniz şunu yapın. Ee, gelsin. Heh. Geldi. Şimdi o up to selection'ı da kaldıralım. Heh. Thread location buraya alın. Thread location'ını. Up to selection da şurası olsun. O zaman gördüğünüz üzere Daha çalışabilir bir e, vida şekli alacaktır. Yani diş şekli olacaktır burada. Ha, bunu yine e, işte mirror'la falan çoğaltabilirsiniz aşağı tarafa da. Yani kozmetik bir şey aslında. Eğer vida bağlantısı, yani vida montajı falan vermeyeceksiniz buralara. Kozmetik bir şey. Ha, e, bir yandan da tabii üretime verirken e, kozmetik olmaktan çıkıyor tabii ki. Ama e, şey açısından güzel. Yani bizim montajda duracağı şekilde e, güzel. Bir yandan güzelliği işte veya üretime yönelikliği falan, yani onları daha fazla, yani onlardan daha fazla gözettiğim bir şey var. Burada böyle bir komut olduğunu bilmeniz gerekiyor. Hole Wizard'ın altında. SolidWorks kullanıyorsanız böyle bir komutun olduğunu bilin. Ee, neymiş diye kurcalayanlarınız olacaktır illaki ama belki de hani bu vesileyle işte diğerlerini de kurcalarsınız, şuraları falan. Güzel bir şey yani, kullanın. Emek ve dayanışmayla kalın.